Bir çayımız var, bir de selamımız. İkisi de dostlarımıza ikramımız. Sevginin, fedakarlığın, emeğin ne demek olduğunu bilen herkese selam olsun. Hiç kimse başka birinin sırtındaki yükün ağırlığını bilmez. Herkes çektiğini bilir. Bu hayatta asla ödenmeyecek şeyler var. Yenen hak, girilen günah, alınan ah, kul unutur belki ama Allah unutmaz. Gerçek sevgi insanın yüreğinde saklıdır. Duymadan seslenmeyi bilmiyorsa bir yürek, görmeden de sevmeyi ve özlemeyi bilir elbet. Hırs büyürse karakter küçülürmüş. Biz hırsımızı köle, karakterimizi de hükümdar yaptık. Bir insana değer vermek, özen göstermek, ona kıymetli olduğunu hissettirmek de bir kültürdür. Bunun eğitimi yoktur. Kitaplarda yazmaz, yolu insan olmaktan geçer. Bazı kadınların hikayesi yorgundur. Saçları hüzün kokar, gözleri vefa, yılları cefa. İşte o kadınlara dokunmayın. Sevgi nedir dedim, ömrünce tadacağın en mükemmel haz dedi. Peki ya aşk dedim, o hayatın içinde sırlı bir öz dedi. Yaşadın mı dedim, güldü, yaşarsam olur son söz dedi. Ya tavsiyen nedir diyecek oldum, küllenmesin yüreğinde köz dedi ve gitti. Bunlar ne yapayım diye bağırdım ardından, elini sol yanına koydu seslendi. Aklınla değil, yüreğinle yaz dedi. Yüreğinle yaz dedi. Bazı geceler ayı göremezsiniz ama bilirsiniz ki ay gecenin içinde saklıdır. Tıpkı yanınızda olmasa da kalbinizde olan sevdikleriniz gibi. Allah'a emanet olun.